Yine güzel bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün e, Kuşadası'nın Davutlar beldesinin, artık mahalle oldu biliyorsunuz, E, güzel bir mekanındayız. E, değerli bir e, abimiz var burada. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar abi, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Vallahi sizleri görünce mutlu oluyoruz.
Cümlemiz.
Böyle, böyle güzel bir mekana gelmekte bizi tabii ayrıca mutlu etmekte. Öncelikle adınızı bir öğreneyim.
Ayhan.
Ayhan Bey, e, burayı bir anlatır mısınız? İzleyicilerimiz e, kısaca bir alalım, burası nedir?
Ya şöyle söyleyeyim, burası aynı zamanda kasap, aynı zamanda da lokanta.
Evet, hem lokanta hem pişirici.
Yani hem ye, evet.
Yani hem, hem e, kasap hem de pişirici.
Evet abi. Yani dilerseniz çiğ alıp götürebiliyorsunuz, dilerseniz pişmiş kilo, porsiyon şeklinde, ekmek arası şeklinde e, kilo olarak evlerinize götürebiliyorsunuz, iş yerlerine.
Harika. Harika vallahi.
Ve aynı zamanda burada da servisimiz vardı ama tabii bu pandemi süreci, süreci.
Bu pandemi sebebiyle oturup bunu yiyemeyeceğiz.
Evet, maalesef paket verebiliyoruz.
Paket edip götüreceğiz. E, o hiç sorun değil. Önemli olan burayı. Şimdi şöyle değerli dostlar, e, kasaba geldiniz. Etinizi alıp evinize de götürebilirsiniz. Ya da hemen arkadaşlara etinizi seçiyorsunuz. Ustalarıma veriyorsunuz. Ustalarımız burada bunu pişiriyorlar, paketliyorlar. Ustam yanına biberle domatesle pişiriyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Lavaş ve ekmek e, olarak da yanına koyuyorlar.
Aynen abi.
O şekilde e, paketinizi alıp evinize gidiyorsunuz. Mükemmel bir olay. Tebrik ediyorum. Yani bunun aslında e, bütün şehirlerde, bütün kasabalarda, bütün ilçelerde yayılması çok güzel olur.
Teşekkür ederiz. İlla ki.
Yani e, bunu daha önce Samsun'da rastlamıştım böyle bir yere. İkinci olarak da burada rastlıyorum.
Evet.
Sizleri tebrik ediyorum bu girişimden ötürü. Şöyle ızgarada şu anda pişiyor etler.
Teşekkür ederiz. Evet.
Biz onları kameramız bir geçsin, çeksin onları.
Az kenara kardeşim.
Evet, yine değerli bir ustamız var yanımızda.
Hoş geldin.
Ee, merhaba, sizi de tanıyalım.
Ben Hakan, buralıyım, Davutlarlı.
Hakan Ustam. Hoş bulduk, merhabalar. Hakan Ustam, et olarak e, neler var burada? Bize bir sayar mısınız?
Bizde kasapta bulabileceğiniz her türlü et var.
Mesela, evet, evet,
Mesela dana eti, kuzu eti. Bunlar kendi çiftliğimizin üretimleri olup tavuk haricinde diğer tüm ürünler kendi üretimimizdir.
evet.
Kendi çiftliğimizde üretilir, kesilir. Orada kendimize ait mezbahımız var. Mezbahada kesilir.
Harika.
Düzenli bir şekilde ondan sonra buraya gelip burada da işlenir. Altta ustamız vardır. Burada işlenir. Bu gördüğünüz gibi böyle. Burası. Şu anda tabii e, yasak olduğu için pek fazla donanımı yapmıyoruz. En fazla bu kadar yapıyoruz.
Anladım.
İleride mesela yazın çok çok daha fazla işlerimiz olabiliyor.
Tabii. İnşallah e, dilerim ki bu pandemi olayı bir an evvel geçsin.
İnşallah. İnşallah bir an önce biter. Sağlıkla her şey.
Eski tabii sa- sağlıklı bir şekilde e, eski günlerimize milletçe, toplumca, e, ülkece e, ge- ge- geçelim.
İnşallah. Döneriz. Ülkece, dünya, tüm dünya döneriz.
Evet, dünya tabii dünyada e, bu bir daha geçilebilsin. Peki, teşekkür ediyorum. E, gezmeye devam ediyoruz.
Kasaba kim bakıyor?
Kasapta ben varım abi.
Ben mi var?
Ben varım.
İki yere seni alamayız. Oraya Kasap bölümünü ablayı alalım.
Seni alalım. Sonra yasağı
Bir dışı olsun, acılı olsun, sumaklı soğan ezmesi olsun. Bir dışı olsun, acılı olsun.
Evet değerli takipçilerim, Köşem Kasap Steak House, yani e, hem pişirici hem kasabımızdan sonra şimdi sırada da manavımız var. E, köylüm manav, e, değerli Refik abim, kendisine ben ağam diyorum. Çünkü e, ağam Ağrı'ya gittiğimiz zaman orada bir selamıyla bizi ağırladılar Ağrı'da.
Sağ ol dostum. Evet.
Belediye başkanımız başta olmak üzere sağ olsunlar. Evet, ağamı bir tanıyalım. Abicim nasılsın? Ne halin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin, şeref verdin.
Abi bu köylüm, köylüm ismi nereden geliyor?
Dostum benim. Şimdi köylüm ismi genç yaşta işveren oldum. E şimdi e, çalışan mesela yanımızda çalışan işçilerle beraber çalıştığımız için orada da bizim bir e, Antepli Yasin isminde bir abimiz vardı.
Maşallah. Evet.
Adana'nın tüccar, büyük tüccarlar reçberlerinden.
Evet. Evet.
E, o esnada dedi ki köylü dedi biz değiliz dedi. Sensin dedi. Yani dostum.
Emektar, emektarsınız.
Evet.
Yani demokrat davranıyorsunuz.
Evet. O köy
Patron gibi bir kenara oturmak yerine evet, işi statüsünde devam ediyor.
yok yok hiç patron olmadım. Ben işçiyim. İşçiyim. Evet, evet, evet.
Şimdi abi Köşem manav, pardon, Köşem'den sonra size geldik. E, köylü manava geldiğimizde e, envai çeşit e, sebze ve meyve bulmak mümkün.
Köylü manav. Evet.
E, mevsimine göre. Mesela birkaçına bu kış mevsiminde neler var? Gelenler neler alabilir?
Şimdi e, kış mevsimi seksen dört parça kış mevsimi sebze ve meyve satıyoruz.
Maşallah seksen dört.
seksen dört parça. E, ürünlerimiz ağırlıklı üreticiden direktmen halka.
Maş, maşallah çok güzel.
Aracı yok. Artı artı e, yani e, iyi üreticiyle muhatabız. Yani iyi üretici olmadığı zaman biz o ürünleri almıyoruz.
Anlıyorsun. Burada
Bazı üreticiler beni sevmez.
evet. <laughs>
Sevmez. Neden sevmez? Çünkü kötü ürünü olduğu zaman bana satma şansı yok.
Anladım. Doğru söylüyorsun.
Size şöyle bir insanları aydınlatmak amacıyla bir şey yapayım.
Tamam. Evet.
Şu salatalık e, bu Bergama'dan geliyor bize, doğal.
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 Organik yani.
Organik yani e, e, açık sera.
Organik.
Süper.
Açık sera. Şu pembe domatlarımız, bu da Berg- Bergama'dan geliyor bize.
Evet.
E, açık sera. Yani yazın yediğin domatın aynısı, aroması aynısıdır.
Süper.
E, mantar, mantar bize Korkuteli'nden geliyor.
Evet.
Direktmen
Zaten Türkiye'nin e, en çok e, yüzde altmışına yakınını Korkuteli üretiyor.
evet. İşi biliyorlar. Yani adamların işi o.
Tabii. Profesyonel yapıyorlar.
Evet.
Korkuteli'de mantar üretiyor.
Ee, sevgili dostuma şey yapayım. Bak şurada ceviz var. Bu Bitlis Adil Ceviz'den geliyor bize.
Evet. O Adil Cevizi meş meşhurdur.
Adil Ceviz'den geliyor, evet.
Evet.
Şöyle kızımız yani Amerika cevizi filan bunun yanında sıfır kalır. Bak bu e, şu, şu, söylemek de olmuyor.
Evet.
Bir de ayrıca böyle bir tatmak.
Evet.
Dostum. Dost, sevgili dostum buyur.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, ağam bize zaman ayırdın.
Ben şunu şöyle size şey yapıyorum.
Şu ağrı olayını ben çok kısa anlatayım. Buradan Ağrı'ya giderken belediye başkanını bulacağım ama beni önce arayacaksın dedi. Ben de ağamı aradım. Belediye başkanının yazı seni bekliyor. Geç dedi. Gittik. Belediye başkanımızın ismini burada bir söyleyelim.
Savcı Sayan.
Evet, sağ olsun bize bir et yedirdiler. Halen tadı damağımda.
Afiyet olsun.
Böyle bir ikram, böyle bir ilgi olamaz. Ee, ağama, belediye başkanıma ve e, oradaki belediye çalışanlarına burada bir defa daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olasın. Ee, bize zaman ayırdın. Var ol. Sağ ol.
Sağ ol dostum. Ben de e, beni ziyaret ettiğin için ne kadar sana teşekkür etsem azdır.
Peki, teşekkür ediyoruz.
E, sevgili dostum.
Sağ ol.
İyi ki varsın.
Peki, sağ ol. Siz de öyle. Yine güzel bir mekandayız. Ee, yanımda değerli bir kardeşim var. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Hocam adınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Behlül.
Behlül Bey merhabalar. Biz neredeyiz? Burası neresi hocam?
Burası Aydın Kuşadası Davutlar.
Davutlar'da hangi pastanedeyiz?
Anıl Pastanesi.
Anıl Pastanesi. Anıl Pastanesi'nin pastaları emsallerinden gerçekten çok farklı. Ee, bilmiyorum ustadan mıdır, işleyiş şekli midir, ee, sebebini bilemiyoruz ama gerçekten parçaları, e, pastaları ayrı lezzetli. Hocam çeşitleri bir, bana bir sayabilir misiniz? Zahmet olacak size.
Tabii ki de.
Yüksek sesle alalım.
Yani parçalı cevizli, bütün cevizli, damla droplu, Antep fıstıklı, karamelli, çiğdemli, fındıklı, mantar kurabiye.
Evet. Yani o mantar kurabiye dediğiniz mantar şeklinde.
Evet.
Anladım. Çiğdemli dediniz. Yani çekirdek e, içine çiğdem dedikleri için.
Evet. Biz İzmirliler çiğdem dediğimiz için
Evet. E, teşekkür ederim. Ben oradan bir iki yüz elli gram alayım.
tabii ki de.
E, on liralık. E, teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız. Videomuza katıldınız.
Rica ederim.
Var olun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik değerli takipçiler. Ee, başka videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık diyoruz. Ee, lütfen e, yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, hoşça kalın, sağlıklı kalın.